Hayat sana ne verdiyse kabullenip en iyi şekilde kullanmayı öğreneceksin. Öykü gibi olmaya çalışacağına gerçek Şeyma'yı bul.
Gerçek Şeyma nerede acaba?
Şş, bakın kim geliyor. Vay Şeyma Hanım.
Siz buraların yolunu bilir miydiniz?
Ya hadi git işine.
Atarlı Şeyma'ya bak. Kızıl bomba.
Ne oldu? Zengin kocayı kafesleyemedin. Tafranı bize mi yapıyorsun kız?
Ya rahat bırak beni. Hadi hadi. Ya
Allah Allah.
Dur, nereye gidiyorsun ya? Kal biraz laflayalım.
Ya yeter, dokunma. Hadi git ya.
Sosyetede havalar nasıl anlatırsın bize?
Ha?
Ya dokunma. Çekil.
Allah Allah.
Alo. Ne oluyor? Bekleme yapma. Hadi oğlum hadi. Devam et, adamın canını sıkmayın gece gece.
Eyvallah abi.
Yürü.
Eyvallah.
Yürü. Gel evine bırakayım seni. Ben de gidiyorum o tarafa.
Eve mi? Hangi eve Emre? Mahallede babam diye geçinen adamın hapishanesine mi götüreceksin beni? Ama o kapı çoktan kapandı bana. Hatta bütün kapılar kapandı. Yani beni götürebileceğin hiçbir yer, hiçbir ev yok. Yok. Ayrıca bana öyle bakma lütfen.
Nasıl?
Acıyan gözlerle. Ha şu bakış şu deli olanların attıkları laftan çok daha fazla canımı yakıyor. İnan bana. Zaten e, ben hepinizden çok daha güçlüyüm. Kimsenin bana acımaya hakkı yok.
Nereye gideceksin kızıl ya? Maaşı otele yatırıyorsun zaten. Gel bana. Spagetti yapacağım bak akşam. Sosun tarifini Monika'dan aldım. İtalyano.
Ay Olcay, az değilsin sen de ha. Hem kadının arkasından demediğini bırakmıyorsun hem de gidip sos tarifi alıyorsun.
Ne demişler şekerim? Dostunu yakın tut, düşmanını daha da yakın.
Ay, yok çok yorgunum, başka zaman.
İyi, sen bilirsin. Aa, bunun ne işi var burada kız? Sen bunu ne zaman tavladın hiç de söylemiyorsun ya. Bak bak.
Emre?
Merhaba.
Neyse ben çok üşüdüm. Hastalanmadan harekete geçiyorum. Bye. İyi akşamlar.
Eyvallah Olcay. Sana da.
Burada ne işin var?
Ben seni merak ettim.
Beni merak mı ettin?
Yani dün çok kötü gözüküyordun. Onun için.
Benim için endişelendin. Benim için hiç kimse endişelenmez. Herkes Şeyma hiçbir şey takmaz diye düşünür.
Çoğu zaman öyle gözüküyorsun ama.
Ama değilim.
Biraz yürüyelim mi?
Yürüyelim.
Teşekkür ederim benimle yürüdüğün için.
Ha, yürümeyi severim ben.
Yani belki de yürümeyi sevmek zorunda kaldığımız için yürümeyi seviyoruzdur. Sonuçta bizim okula götüren özel şoförlerimiz olmadı ya da on sekiz yaşımıza gelince babamız bize araba almadı. Biz de sevmek zorunda kaldık.
Ama ben hayatımdan şikayetçi değilim.
Hayır, o anlamda söylemedim. Yani şey demek istedim. Senle ben, biz birbirimize çok benziyoruz. O kadar.
Ne açıdan?
Yani mesela ikimiz de kalbimizin peşinden gidip ait olmadığımız dünyalara tutunmaya çalıştık. Ama tutunamadık. Ve şimdi buradayız. Birbirimize tutunuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.